Peki ekonomik nedenler çocukta güven, güven problemi yaratır mı?
Ekonomik nedenlerden dolayı çok anne, çocuk varsa büyük anne, büyük baba, yoksa bakıcı ya da çocuk yurtlarına bırakmak zorunda kalmaktadırlar. Yani ekonomik nedenler çocukların gerçekten güven problemi olur mu dediğinizde olur. Çünkü ekonomik nedenlerden dolayı anneler, babalar günümüzde çalışmak zorunda kalıyorlar. Ve günümüzde çalışan anneler, babalar çocuklarını genelde kreşlere, çocuk yuvalarına, varsa büyük annesine, büyük babasına bırakıyor. Ve böyle iki arada bir derede büyüyen çocuklar gerçekten güven problemi yaşıyorlar. Bunu da en iyi şekilde şu şekilde özetleyebiliriz. Erken yaşlarda anneden ayrılan çocuklar güven duygusu yitirilmiş ve zedelenmiş oluyor. Ve bu gelecekteki çocuklarda gerçekten kişilik yapısını doğrudan etkileyen sorunlara yol açıyor. Örnek vermek gerekirse bir çocuk annesiyle babasıyla devamlı bir arada kalmadığında o çocuk gerçekten güven duygusundan mahrum kalıyor. Bir çalışan anne ile bir çalışan babanın arasındaki fark şudur. Çalışmayan anne ile çalışan baba çalışan anneden ve çalışan babadan daha avantajlıdır. Çünkü çalışan anne çalışmayan anne kadar çocuğuyla ilgilenemiyor ve o yüzden çocuğuyla vakit geçiremediği için çalışan anne onun güven problemini gidermesini sağlayamıyor. Fakat çalışmayan bir anne çocuğun güven problemini daha kolay gideriyor. Çünkü onun her şeyle ilgilenebilme vakiti olduğu için o yüzden rahatlıkla bu sorunları aşıyor. Ve baktığımızda gerçekten şu öneriyi de göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Böyle bir durumda devlet ve siyasi otoritenin çocuk yetiştirmede sorumluluğu ortaya çıkıyor. Yaşanan, yaşanan dünyada devletler ve hükümetler bu konuda gerçekten önemli rol tutmaktadırlar. Çünkü halkın, annelerin, babaların daha iyi şartlarda, daha iyi yaşam standartlarında olabilmesi gerekmektedir ki çocuklarıyla beraber vakit geçirebilsinler ve böylelikle güven sorununu bertaraf edebilsinler. Aynı zamanda sağlıklı bireylerin yetişmesi için aileye ekonomik desteğin yalnız devlet tarafından değil, özel şirketler tarafından ihtiyaç olarak görülmesi ve şirket politikalarında bu ihtiyaçlara göre belirlenmesi önemlidir. Örnek vermek gerekirse bu gerçekten güzel bir şey.
Yeterli olmasa da en azından tatmin edici bir olgu. Bu da nedir? Mesela bazı şirketler, özel şirketler, bazı devletler çocukların okullarını annelerin çalışmış olduğu fabrikalara ya da özel kuruluşların yanına okullar yapıyorlar, kreşler yapıyorlar, çocuk bakım evleri yapıyorlar. Anneler sabah çıktıklarında evden çocuklarıyla beraber onları alıp getirip orada çocukları iyi bir şekilde yanlarında, en azından şirket ortamında ayrı bir yerde bir okul kurularak onların eğitimlerinin verilmesi sağlanıyor. En azından bu yeterli olmasa da küçük bir tatmin edici olay oluyor. Bizler de umarım bu ekonomik nedenleri bertaraf ederek çocukların güven duygusunu kaldırmaya yardımcı olmaya çalışacağız.